Serdar Bey, internet deyince, teknoloji deyince, sosyal medya deyince Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden birisiniz. Size internet ekipler amiri diyorlar.
Estağfurullah.
Ya bu ne demek?
Ee, bu e, Radikal Gazetesi'nde uzun süre birlikte çalıştığımız arkadaşım Kaan Sezyum'un bir yazısında bana takılmak için e, taktığı bir lakap. E, çok güzel takmış ki üstüme epey yapıştı kaldı.
Yani internetle ne varsa size soruyoruz.
Yani internette ne varsa ilgilenmeye çalıştığımdan olsa gerek, onda öyle bir intiba bırakmışım.
Peki sizin Twitter profilinize baktığım zaman şöyle çok sevdiğimiz Şener Şen'in resmi var. Siz Şener Şen değilsiniz. Niye profil resminiz başka birisi? Niye sadece siz değil, kendimizin dışında bir şeyler mi yap olmaya çalışıyoruz? Ne oluyor?
Profil e, görselimin öyküsü o Çiçek Abbas filminden. E, o filmindeki özellikle o andaki o şaşkın ruh hali genelde böyle çok uzun zaman e, ekranın karşısında duran benim bir suretimi yansıtıyor gibi geldiği için çok hoşuma gitmiştir her zaman. on on iki senedir o görseli kullanıyorum her yerde.
Evet, şunu sormaya çalışıyorum. Aslında bir şekilde biz <clears throat> böyle bir hani Avatar filmi vardı. Ee, bir insan bir sureti yaratılıyor. O internette geziyor böyle gibi bir şey.
Tabii.
Aslında biraz onu, onu mu yaşıyoruz internette?
Kesinlikle öyle. Yani kendimize personalar, kişilikler yaratıyoruz ve bunlar genellikle e, olmak istediğimiz ya da anılmak istediğimiz karakterler oluyor.
Evet.
Yani biz nasıl anılmak istiyoruz, nasıl algılanmak istiyoruz vesaire. E, bir de tabii bu tek bir kimlik de değil. Onu da unutmayalım. Yani e, ben benim gözlemlerimde e, aynen e, toplumun sosyal hayatın farklı ortamlarında farklı kimliklere bürünüyor oluşumuz gibi e, sosyal medyanın da farklı mecralarında aslında bambaşka kimlikleri inşa ediyoruz. Ona göre davranıyoruz, ona göre paylaşıyoruz. Motivasyonlarımız farklı, beklentilerimiz farklı, mutlu olduğumuz şeyler farklı.
Şimdi acaba bu sosyal medya bir iyi tarafları var, kötü tarafları var, onu da konuşalım istiyorum. Ama böyle bir, aslında bir evriliyor muyuz? Bir, bir, aslında bu bir geçiş dönemindeyiz. Nedir? Ne, hani böyle bir evhamlanalım mı yoksa böyle bir anlamaya çalışalım mı? Hepimiz bir şaşırdık.
Evet. Alan Kay diye bir Amerikalı teknoloğundu sanırım. Sevdiğim bir sözü var. Diyor ki teknoloji siz doğduktan sonra icat edilen her şeydir diyor. Mesela bu aydınlatmalar bir teknoloji. Buna artık teknoloji demiyoruz. İnsanların bizi seyrettiği ekranlar bir teknoloji. Bunlara bir şey söylemiyoruz. Bizim için teknoloji ne? Cep telefonu, tablet vesaire. Yani hep sonradan tanıştığımız e, varlıklar, kavramlar.
O, o zaman bizim çocuklar için teknoloji onlar bile değil. Onunla doğdular zaten.
Tabii ki değil, kesinlikle. Onlar için başka şeyler olacak ama işte bu alışma evresinde o hani bir gir girdikten sonra alışıyorsun muhabbeti vardır ya denizde. Aynen öyle. Bir ilk şoku yaşıyoruz. Sonra zaten bunun bir evrensel kültürel kodu da yok. <clears throat> Yani Atıyorum Instagram şöyle kullanılır diye bir şey yok. Türkiye'de bir kullanım var, Amerika'da bir kullanım var. Mesela Orta Doğu'da özellikle Kuveyt'te, hatta Dubai'de iki senedir fuarı yapılıyor. Instagram e, küçük ve büyükbaş hayvan satışı için kullanılıyor en çok. Ülkenin <clears throat> hayvan satışının büyük bölümü Instagram'dan yapılıyor. Mesela bizde moda bloggerları, işte influencerlar falan e, takı satıyor. Yok efendim bilmem ne yapıyor ya da bir modaya ait bir şey gösteriyor. Orada bayağı keçiler, koyunlar, inekler, buzağılar.
Bir dakika, nasıl oluyor söylesenize, merak ettim, ben de bilmiyorum bunu.
Şimdi şöyle, hayvancılar hayvanlarının fotoğrafını çekiyor <laughs> ve bunlar da Instagram filtrelerinde falan oluyor. Böyle sefya, keçiler falan görüyorsunuz.
Mesela keçi şöyle durmuş.
<clears throat> İşte ellerinden geleni yapıyorlar onu Instagramlaştırmak adına. Yanına da işte yaşını, kilosunu, fiyatını yazıyorlar ve yorumlarda e, pazarlıklar dönüyor. En son biriyle orada helalleşiyorlar. Tamam diyorlar, senindir. E, işte hayvan da bir Instagram profil fotoğrafından ibaret kalıyor.
Benim annem giriyor, başka teyzelerimiz giriyor. Artık bu böyle hani Instagram daha gençtir falan deniyor. Zaten öyle olduğu için hepimiz daha girmek istiyoruz falan, onlar da var.
Değil mi? Snap falan da öyle.
Snap'e ben direniyorum, boş ver diyorum, onu yapmayacağım.
İşte o yeterli bir yaşlılık göstergesi.
Eyvah eyvah yandık.
<laughs>
Şunu söyleyeceğim, buradan annemlere, kayınvalideme, onlara bir böyle bir Instagram'ı nasıl kullansınlarla ilgili bir minik bir tavsiyeniz var mı?
Tek tavsiyem şu olur. Ee, hayır, selfie de çeksinler, ördek dudak da yapsınlar, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Selfie çekmeyin. Ördek dudak mı? O ne?
Şöyle var mı? Şöyle bir şeyler.
Ah!
Bir anda herkes böyle.
O moda.
Aynen.
<laughs> Yap.
Ben o açıdan botoksu destekliyorum. En azından onu yapmayı zorlaştırıyor. Ee, neyse, ee, onu da yapsınlar.
Ördek dudak modaymış, duydunuz.
O, bir yere kadar mazur görürüz. Fakat şeyi unutmasınlar. Ee, yorum yazarken e, sadece yazdıkları kişi okumuyor. Herkes okuyor. Mesela bu e, şeylerde çok görürsün ya, profilde mesela işte hanımefendi güzel bir kıyafet giymiş, atıyorum bir arkadaşının düğününde fotoğraf çektirmiş.
Ha.
Halası şey yazıyor, yavrum sırtına bir şey giyseydin orası esiyordur falan diyor. <laughs> Yani orada başka bir çaba var, onu sabote etmesinler lütfen. Hani gerekiyorsa özel.
O çaba nedir? Bir dakika şimdi.
Evet.
Güzel giyinmişiz, koymuşuz Facebook'a, Instagram'a. Bir de böyle çok mutluyuz. Herkes de mutlu, ona da geleceğim. E, çünkü o da bir depresyon yaratıyor. Bakıyoruz ya, herkes mi mutlu olur kardeşim diyoruz. Kapıyoruz, e, fena oluyoruz. Ama şimdi orada böyle niye bir çabalıyoruz? Yani ben ve kız arkadaşlarım selfie çekeceğiz ya da hadi bir çekelim koyalım diyoruz. Hemen rujlar çıkıyor. Ben de yapıyorum. Hemen aman dur diyoruz. Ben ne oluyor orada? Niye?
Instagram kuşağının, yani Instagram kullanıcılarının ve türevlerinin e, İki tane e, gerçeklik ve zaman algısı var. Bir tanesi yaşadığı gerçeklik, diğeri de geleceğe yönelik inşa ettiği gerçeklik. Yani biz hepimiz şu anı gelecekte hatırlamak istediğimiz şekilde inşa ediyoruz. Tatilde denize girmiyoruz, işte bilmem ne yapmıyoruz ama hemen setup'ı hazırlıyoruz. Mesela havaalanı fotoğraflarına bakın, hepsinde klasik işte bir kahve fincanı, pasaportun arasından çıkmış biniş kartı, işte e, London Calling falan gibisinden böyle e, şey, yani klişeler içerisindeyiz. Çünkü şunu düşünüyoruz, ipin ucu kimde bilmediğimizden bakıyoruz ya kardeşim herkes eğleniyor, herkes Alaçatı'da tatilde bilmem ne, ben hellim peyniri gibi kışa mı gireceğim, ben de bu çabanın içerisinde olmalıyım.
Ha, ben de öyle olmak istiyorum.
Yani olmak istemenin ötesinde bir de bunu kayıtlarıma böyle geçirmek istiyorum.
Bir çabamız var. Kayıtlara zaten bir şey kayıtta yoksa artık yaşamadın sayılıyor.
Çocuk, ço- çocuğu olan aileler aşinadır. Mesela çocuklarınızın bir gösterisine gidersiniz. Gittiğinizde şeyi fark ediyorsunuz ki herkes cep telefonunu çıkarıp o anı kaydetmekle meşgul.
Evet.
Yani kimse çocuğunu seyredemiyor. Çünkü o mesele çocuğunun yaptığı değil, onu paylaşacak, işte onu büyütecek. Belki bir daha hiç kendi de dönüp seyretmeyecek ama onu o şekilde bir...
Kaydetmek istiyoruz. O zaman biz kaydet, kayıt altında olmak istiyoruz.
Aynen. Kayıt ve paylaşım.
Bir de bu kayıt ve paylaşım, bir de şöyle diyoruz mesela hani aman özelimiz özelimiz var filan, dur bir dakika mahremimiz var, her şeyi mi paylaşacağız diyoruz. Bir bakıyoruz insanların sadece dörtte biri özele girmeme şeylerini kullanıyor. Yani o gizlilik şeyini hiç var, hiç kimse kullanmıyor ki bunları.
Evet.
Aslında çok da korkmuyoruz. Bir de şunu soracağım. Şimdi akşam yatmadan önce herkes bakıyor. E hani bir konuşma? Hani bir hani ne bileyim bir akşam son yatmadan önce son yirmi dakika yaptığımız, ne yaptığımız çok önemli. Özellikle ekrana bakıyorsak bir de orada kötü şeyler gördüysek iyice moralimiz, alt bilincimiz sarsılıyor. Bu ne oldu? Akşam yatmadan önce ne diyorsunuz?
Ee, şimdi akşam yatmadan önce sabah kalkar kalkmaz ilk iş. O ikisini tamamlayalım.
Evet.
Cep telefonu ekranınızı kaç defa bakıyorsunuz? Bunu ölçen uygulamalar var. Türkiye ortalaması yüz altmış. Yani insanlar günde yüz altmış defa telefonunu açıp ekranına bakıyor. yüz altmış defa ne kendinize bakıyorsunuz, ne çocuğunuza, ne sevgilinize, eşinize. Ama şeyi de unutmayalım. Ee, insanların o kadar konuşacak şeyi yok ya. Onunla birbirimize itiraf edelim.
Bir dakika, konuşacak şeyimiz mi azaldı?
Konuşamıyoruz ki. Yani kafamızda algılar var, altı boş. Onun için mesela ben Twitter yüz kırk karakter olduğu zaman hep şeyi düşünürüm. Ya yüz kırk karakterde ne anlatılır? Sonra Twitter istatistik yayınladı. seksen karakter çıktı ortalaması kullanıcıların. yüz kırk bile çok geliyor. O yüzden emojiler çıktı. Şimdi bir tane emoji yapıyorsunuz. Kim ne anlama getirmek isterse o oluyor. Bir Esperanto gibi. Hani bir göz kırpan adam artık o flörtöz de olur yerine göre.
İşte hınzır da olur.
Başka bir şey soracağım. Bazen aramızdan ayrılanlar oluyor. Benim de bir arkadaşımı kaybettim üç ay önce.
Başınız sağ olsun.
Ve e, onun şimdi Facebook hesabı duruyor. Ben de gidip gidip bakıyorum. Şimdi diyorum ki şimdi eşine hadi kapatsana diyemiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bu da enteresan bir durum. Ne oluyor? Aramızdan kaybettiklerimizin hesaplarına ne yapılması gerekiyor? Bununla ilgili bir norm var mı?
Şöyle, bununla ilgili normlar var. Artı bununla ilgili ticari hizmetler var. Ee, yani bunları konuşmak tabii enteresan olabilir bir hafta sonu e, keyfi içerisinde ama aynen şöyle söyleyeyim.
Hay hayatın gerçekleri, biz her şeyi konuşuyoruz.
Şimdi bazı hizmetler var. Ee, siber ya da sanal ne dersek elektronik cenazenizi kaldırıyor. Elektronik defin hizmetleri. Ee, siz öldükten sonra mesela Facebook hesabınızı biliyorsunuz, Facebook'ta ölenler için özel bir hesap statüsü var. Anı defterine dönüşüyor profiliniz. İşte Twitter'da başka bir şey oluyor vesaire. Siz diyorsunuz ki işte ben öldüğümde şu hesapları kapat, şu banka hesabını şuna transfer et, şu haset dolu e-maili uyuz olduğum şu insana yaz, yolla. İşte şuna aynen tabii şuna şu sevgi dolu mesajımı ilet falan.
Ha, önceden e-mail yazıyorsun. <laughs> Vasiyet gibi yani.
Sonra aynen ve sonra o uygulamalar, hizmetler size günde bir tane e-mail atıyor, elektronik posta yolluyor. Diyor ki hayatta mısın? Siz cevap yazıyorsunuz hayattayım diye.
Ay, ay bu ne biçim şey? <laughs> Böyle bir şey duymadım.
Şimdi bir dakika, hayattayım diyorsunuz. Diyelim ki cevap alamadım. S M S atıyor. Kısa mesaj yolluyor. Hayatta mısın? Evet ya da hayır diyorsun. Ondan da cevap alamadım. Telefon. Önceden belirlediğin senin telefonunu arıyor. Yine cevap alamazsa belirlediğin yakınının telefonunu alıyor. Öldü cevabını alırsa bir anda sistem çalışıyor.
Allah korusun. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi <laughs>
Şimdi biz böyle şeylere alışık değiliz. Yani internette yazılıyorsun. Anladınız mı ne oldu yani?
bu arada yazılıyorsun, yıllık yüz euro ortalama maliyetleri var bunun.
Ben zor anladım. Yani yıldız, yıllık üç yüz elli lira, dört yüz lira da para.
Sağlık sigortası gibi bir şey bu yani hayat sigortası gibi primi var.
Sağlık sigortası gibi. Ama senin internetteki hayatını, her şeyini düzenliyor filan falan. Ee, bir toplantıda Paulo Coelho var, yazar.
Hı hı.
Onunla tanışma fırsatı buldum. Ee, bir yemekli bir şeydi. Orada demişti bize, böyle çok e, enteresan şeyler yazıyor ama ya ölümden öyle bir şey ki korkmayın. E, her gittiğiniz yere bir iskemle çekin. Yanınızda arkadaş olsun. Nasıl olsa hepimize olacak diye.
Yok.
E, öyle olduğu zaman daha farklı bakıyoruz hayata diye.
Mesela benim en zorlandığım şeyler telefon rehberleri. Yani bizler arkadaşlarının, tanıdıklarının vefat ettiği çağlardayız şimdi. E, rehberinden silemiyorsun. Arada elektronik posta yazışmaların karşına geliyor ya da işte profili denk geliyor falan.
Peki şunu soracağım. Fenomenler var böyle. Anladığım kadarıyla meşhur denmiyormuş in, e, internettekilere.
<chuckles>
Şu mu, fırsat eşitliği mi, demokrasi mi? Herkes şu anda bizim alt komşunun oğlu fenomen olabilir istese mi?
Evet, olabilir.
E, fenomen denmesinin sebebi hani fenomenin içerisinde bir tanımlanamama durumu var ya. Hani bu bir fenomen, bu tanımlayamıyoruz. Şimdi normal starın prosedürü bellidir. Örneğin atıyorum siz televizyon dünyasına adım atarsınız, çok ses getiren programlara imza atarsınız, yıldız olursunuz. Ama Twitter'da böyle bir şey yok. Yani televizyon programı yok, albümü yok, kitabı yok, bir şeyi yok. Bunlar hep sonradan oluyor hatta. Bir anda mesela bir Vine'da ya da işte Snap'te bir anda bir fenomen oluyor.
Parlıyor adam. Peki bu fenomenlerin mesaisi ne yani? Şimdi biz hepimiz kalkıyoruz sabah erken. İşte bin otobüse, dolmuşa, arabaya, neyse işe git, çalış, gel, değil mi? Of yoruldun, sinirlisin, akşam gel, yemeği ye, yat. Fenomenler nasıl böyle fenomen oluyor?
Feno şöyle, yani bunların böyle e, halterciler gibi bir prosedürü olduğunu zannetmiyorum.
Sabah kalkıyor, ne yapıyor fenomen? Kaçta uyanır bir fenomen? <laughs>
Ama şunu söyleyeyim, e, ben e, bu sosyal mecraların da böyle ilk o en harlı kibriti yakarsınız, ilk bir en harlı zaman olur ya, sonra durulur. O dönemde e, sosyal medya diye bir televizyon programı yaptık ve her programda mutlaka bir iki tane bu sosyal medyada sivrilmiş insanları konuk ettik. E, iki şey fark ettim. Birincisi, e, Türk insanında olmaya çalıştığına yönelik bir nefret var. Mesela izleyicilerimizin çoğu sosyal medyada popüler olmak isteyen insanlardı. Fakat hepsi de Twitter bilmem yorumlarından takip ediyorduk programda. Bütün ünlü olanlara karşı inanılmaz bir nefret içindeler. Orada şunu fark etmiştim. Bir kere çoğunun e, böyle hiç tahmin edilmeyen sıradan hayatları var. Çünkü e, bu iş öyle düzenli gelir getiren bir iş değil. Hepsinin bir kere bir e, düzenli işi var. Yani bir tanesinin mesela oto yıkama atölyesi vardı, öbürü kuyumcuda çalışıyordu falan. Mesela elektronik oyun olimpiyatları, turnuvaları düzenlenir. Birisi gelir mesela yan, e, salona girer böyle eşofmanlarıyla, işte yüz elli kilo birisi böyle yürümekte zorlanıyor. Herkes önünde böyle çılgınlar gibi eğilir, fotoğraf çeker, imza toplar. Kim bu dersiniz mesela, işte en iyi FIFA oyuncusu, bilmem FIFA dünya şampiyonu.
Ha, şeyde internetten oynuyor.
Şimdi aynen PlayStation'da ya da televizyon aynen.
FIFA oyuncusu, yani futbol oyuncusu ama önemli değil yüz elli kilo da olsa.
Ve o o on binlerin, yüz binlerin, belki dünya genelinde milyonların o idolü. Ama dışarı çıktığında yani hiç kimse için bir şey ifade etmeyen birisi.
Peki benim oğlum geçen gün e, dedi ki birisi, o, e, ne olmak istiyorsun? sekiz yaşındaki oğluma YouTuber olacağım dedi.
Çok enteresan böyle bir kuşak yetişiyor.
Ya ünlü olmak, fenomen olmak, işte e, hani bunlar sanki yeni değerler haline mi giriyor?
Evet.
Çünkü hiç ünlü olmadan hayata çok büyük şeyler katan insanların çoğu zaten. Öyle değil mi?
Ya Mişo
Hani annelerimiz, babaannelerimiz insan bizleri yetiştiriyorlar, öğretmenlerimiz, o kadar kutsal şeyler var ki hayatta. Şimdi nedir bu birden? Yani çocuklar böyle, bu fenomenlik diye bir meslek var mı artık?
fenomenlik meslek odası. <laughs>
<laughs> Fenomenlik.
Tarife belirliyorlar falan.
Hay, hay şey işkura falan gidiyorsun mesela.
Şu,
Fenomen olmak için meslek geliştirme şeyi.
evet, sertifika, fenomen sertifikası KOSGEB'ten.
Fenomen sertifikası. KOSGEB'den. <laughs> KOSGEB girişimcilerine fenomen sertifikası.
Ee, <laughs>
Buradan KOSGEB'e seslenelim.
böyle açalım ya bir sertifika programı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle nereden para kazanıyorlar onu söyleyeyim. Ee, şimdi sizin atıyorum işte bir televizyon programınız var. Çok izlensin istiyorsunuz.
Evet var. Özlem Denizmen'le Kadınca.
Ha işte diyorsunuz ki çok izlensin istiyorum.
<laughs>
Ee, benim programımı tanıtır mısın hesabında seni takip edenlere. İşte restorancı da bunu yapıyor, giyim kuşamcı da bunu yapıyor, gözlükçü de vesaire de. Ee, şimdi bunlar da kendi popülariteleri ve etki güçleri e, ölçeğinde bunu yapıyorlar. Yani reklam diyebiliriz. Bu çok mübah bir şey. Çok saygıyla karşılıyorum. Fakat bunun biliyorsunuz bir sürekliliği yok. Bir, ikincisi bu insanlar iletişimci değiller. Yani bu insanlar bir e, su nasıl tanıtılır bilemeyebiliyorlar. Genelde çuvallayabiliyorlar. Üçüncüsü bunlar e, şahıslar. Çoğunun şirketi yok. Mesela bir tane paylaştığı fotoğraf için e, işte üç bin beş bin lira kazanan da var. kırk bin elli bin lira kazanan da var.
Yani bir tane fotoğraf paylaşmadan kırk bin elli bin lira kazanılabiliyor.
Bunlar bir tane fotoğraf.
Ama bakın herkes de fenomen olamaz. Herkes zengin de olamaz. <laughs> Bunları hep ben söylüyorum. Herkes her şey olamaz.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunların gerçekten bir düzeni, sürekliliği yok vesaire.
Yani sekizde kalktım, şunu yaptım, çok çalıştım falan değil. Bu anlayamadığımız bir olay daha.
Müşterilerinizin de yok.
Anlayamadığımız bir olay. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. İnternet sanki böyle bize sınırsız bir eleştiri gücü verdi. Herkes aklına geleni, ooo, saldım çayıra koy.
Hepimiz de bu fırsatı bekliyormuşuz. İnsanların birebir yüz yüze, fiziken muhatap olmadıkları her mecrada e, bence bilinçaltlarındaki gizli nefretler, hasetler, ukdeler çıkıyor. Bunlar tetikleniyor ve siz zannediyorsunuz ki hani ben bunu yazdım ettim, hani bir şişenin içerisine mektup attım da denize fırlattım gibi bir şey zannediyorsunuz. Fakat e, bence hızla fark etmemiz gereken detay şu: eskiden e, dijital hayat ve analog hayat diye iki farklı hayat vardı ve dijital hayatın içindekiler benim gibi teknolojiye meraklı, e, fazla böyle sosyal hayatta ilgisi olmayan falan farklı zevkleri, ilgi alanları olan insanlardı. Bir de dış gerçek dünya vardı. Bugün bu iki kavram birbirine geçti. Bugün aynen bugün sizin dijital ya da analog personanız diye bir şey yok.
Birleşti.
Yani anonim hesaplar için bu geçerli ama hepimiz artık tek bir birlik içerisindeyiz.
Tekiz.
Aynen ona göre davranalım.
Tekiz, ne güzel oldu bu. Çünkü biz de burada zaten biz sen ben değil biz diyoruz. Aslında burada o zaman şu sonuca varalım mı söylediklerinizle?
Yani bana yüzüme söyleyemeyeceğiniz bir şeyi internette de söylemeyin.
Çok güzel. Yüzüne söyleyemeyeceğimiz bir şeyi, bak sokakta yürüyorum ya, sokakta yürüyorum. Bu kim olursa olsun, ben olayım, meşhur birisi olsun. Sokakta yürüyorsun, durdurdun, hop dedin ve sen başladın hakaret etmeye. Bunu yapabilir misin? İnsani olarak, hukuki boyutundan bahsetmiyorum. Bunu ya da dedim ki Serdar, uf çok sıktın. Ben senin yüzüne diyemiyorsam o zaman ben hangi cüretle ve hangi etik, öyle değil mi?
Tabii.
Hangi etik kurallarla bunu Twitter'da yazıyorum, Instagram'da yazıyorum. O zaman biz de kendimizi, nefsimizi ehledelim. Aklımıza böyle her geleni anında, saniyesinde çıkartmayalım. Şu da var, iki kişilik yok artık. Bir internet kişiliği, bir düz kişilik, yani normal gördüğünüz yok. Burada gördüğünüzü Serdar Bey'e aynen öbür tarafta da söyleyebiliyorsanız ancak bunu söyleyin diyorum. En son şunu sormak istiyorum.
Lütfen.
İnternete koyduğumuz bir şey, herhangi bir şey, tatu gibi mi? Yani yapıyorsun tatuyu, çıkmıyor, silinmiyor bir daha. İnternete bir şey yazdın, sonra eyvah dedin, sildin filan ama bu çıkmıyor. Doğru mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, insanoğlunun yaşamasını mümkün kılan en önemli özelliği, pek buna kafa yormuyoruz ama unutma kabiliyetimiz. Biz unuttuğumuz için yaşayabiliyoruz. Biz bize yapılan her kötülüğü, yaptığımız her hatayı, yaptığımız, yaşadığımız her mahcubiyeti hatırlasak bir gün yaşayamayız, intihar ederiz, atlarız camdan aşağı.
Oho! Neler olur?
Biz unutabildiğimiz için insanız ama ne yazık ki internetin böyle bir yeteneği yok. Bu kabiliyet kazandırılmamış.
Unutmuyor.
Asla unutmuyor. Google'ın eski e, C E O'su Eric Schmidt'in çok güzel bir lafı var. Diyor ki e, bu sosyal medyanın erken döneminde e, yaşayanlar gelecekte ya adını ya soyadını değiştirmek zorunda kalacaklar diyor. Onun için unutulma yasası diye bir şey çıktı. Avrupa Birliği'nde başladı, dünyaya yayılıyor. Google'a diyorsunuz ki beni unut kardeşim. Ve neden çıktı biliyor musunuz? Bir dünya ünlü piyanist bir konserinde kötü bir performans verdi. Yanlış hatırlamıyorsam İngiliz The Times gazetesinden müzik eleştirmeni de dedi ki bu ne berbat konserdi dedi. Ha, atıyorum Serdar Kuzuloğlu, piyanist Serdar, Serdar Kuzuloğlu'nun konseri rezaletti dedi. Bitirdi kendini dedi ve ondan sonra Times o kadar makbul bir e, nokta ki, e, yayın ki Serdar Kuzuloğlu yazan herkes Serdar Kuzuloğlu'nun çöküşü başlıklı haberle karşılaştı.
Herkes oradan aldı. Yani bir şeyle hayatım bitti böyle.
Ve sonra o piyanist dava açtı. E, İspanyol bir piyanist yanlış hatırlamıyorsam. Google'a dava açtı, unutulma davası ve unutulma hakkı verdiler. Siz başvuruyorsunuz mahkemeye, Google'a beni unut kardeşim diyorsunuz. O da elinden geldiğince unutuyor ama kaç tane Google'ı var onu hesap edin.
Eyvah eyvah. O zaman çok teşekkür ediyoruz ve şöyle bitiriyoruz, şöyle bitiriyoruz. Biz herhangi bir sosyal medya alanına, Instagram olsun, Twitter olsun, böyle hemen fevri halde bir şeyler koymaya çalışmayalım. Çünkü Google hiçbir şey unutmuyor. <laughs> Bir şarkımız var bizim, unutturamaz seni hiçbir şey diye. <laughs> Google, Google arkadan onu söylüyor, unutturamaz diye.
Öyle mi? <laughs>
Aman çok dikkatli olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.